AKSA Süper Ligi 20. hafta karşılaşmasında DND Larnaka Gençler Birliği ile Göçmenköy takımları İskele Cumhuriyet Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Ferhat Tuna, Halil Erdem Canaloğlu ve Yalçın Kabacıklı yardımcıları. Dördüncü hakem Mustafa Torun, saha komiseri Ali Alodalı. İlk yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Beyaz formayla DND Larnaka Gençler Birliği, kırmızı mavi formayla Göçmenköy takımını izliyorsunuz. Sağ kanattan gelişiyor Göçmenköy atağı. Ceza sahasına yapılan orta, kafa vuruşu, Remzi dokunuyor. Sonrasında müdahale, penaltı beklentisi, oyun devam ediyor. Sonrasında uzaktan şut, kaleci Cengiz başarılı. Eray'ın vuruşunda bir penaltı beklentisi oluştu. Gelişen DND Larnaka Gençler Birliği atağı, Atay'ın pası, sonrasında savunma arkasında Abdülaziz Köse karşı karşıya Ozan'dan sıyrılıyor. Vuruşunda top dışarı gidiyor. Bu kez Göçmenköy geliyor. Dikkatle izliyoruz. Remzi'nin vuruşu seken top ağlara gidiyor. 16. dakikada Remzi Betmezoğlu'nun golüyle Göçmenköy deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Remzi'nin golü ve gol sonrası takım arkadaşlarıyla sevinci. Eray'la sağ kanattan Göçmenköy atağı gelişiyor. Ceza sahasına giriyor Eray. Vuruşunu yapıyor. Kaleci Cengiz. Top dışarı gidiyor. Köşe atışı kullanıyor Göçmenköy. Ceza sahasına doldurulan top, kafa vuruşu, ters bir vuruş, sonrasında kaleci Cengiz. Karambol, sonrasında vuruş dışarı gidiyor. Bu dakikada DND Larnaka Gençler Birliği geliyor. Atay'ın pası, vuruş, farklı şekilde top dışarı gidiyor. Sol kanadı kullanıyor bu dakikada Göçmenköy. Orta alanda tamamen boşluk var. Remzi karşı karşıya müsait pozisyonda bırakıyor ve topu ağlara gönderiyor Okorike. 34. dakikada farkı 2'ye çıkarıyor Göçmenköy. Remzi bir gol bir asist yapıyor maçta. Emanuel Okorie 34. dakikada farkı 2'ye çıkarıyor. Gol sonrası Göçmenköy futbolcularının sevinci. Sol kanattan geliyor bu kez Göçmenköy. Vuruş dışarı gidiyor. Sağ kanadı kullanıyor Göçmenköy. Ceza sahasına Remzi'nin vuruşunda top out'a gidiyor. İlk yarıyı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Ferhat Tuna. İlk yarıda Göçmenköy'ün 2-0'lık üstünlüğü var. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz.
Çıkarken kaybedilen top şimdi sağ kanattan Gençler Birliği hata alıyor. Ceza sahasında yapılan orta, Atay kafa vuruşunda top dışarı gidiyor. Yine bu dakikada etkili DND Larnaka Gençler Birliği ceza sahası vuruş. Kaleci başarılı Kevin'in vuruşunda. Göçmenköy geliyor bu dakikada. Remzi tek top oynuyor. Eray ceza sahası vuruş. Kaleci Cengiz. Sonrasında atak sürüyor. Emanuel Okoriye vuruşunu yapıyor. Dışarı gidiyor top. DND Larnaka Gençler Birliği atağı, ceza sahasına gönderilen top ters bir kafa vuruşu dışarı gidiyor. Taç atışıyla oyuna başlıyor DND Larnaka Gençler Birliği. Göçmenköy futbolcularının presi. Burada maçın hakemi Ferhat Tuna elini cebine atıyor ve Abdülaziz Köse direkt kırmızı kart görüyor. 85. dakikada 10 kişi kalıyor DND Larnaka Gençler Birliği. Maçta artık son bölümler. Gelişen Göçmenköy atağı, Remzi ceza sahasına hareketleniyor. Dışarı gidiyor top. Kale out atışını kullanıyor maçın hakemi. Sonrasında bitiriyor maçı Ferhat Tuna. Göçmenköy zorlu deplasmandan 2-0 galip ayrılıyor.